Yıldızlar Altında Giresun ekibi olarak e, bu akşam burada Samanyolu ve Perseid yağmurunu izlemeye geldik. Yaklaşık elli kişiyiz. Her sene e, Perseid yağmurunda bu gözlemi gerçekleştiriyoruz. Giresun'un zirvelerinde e, böyle bir etkinlikte buluşmak, e, bizim gibi gökyüzü sevdalısı dostlarla bir arada olmak çok büyük e, mutluluk ve gurur duyduğumuz bir etkinlik oluyor. Umarım iki bin yirmi altı yılında da tekrardan burada bu gözlemleri gerçekleştireceğiz.
Her sene olduğu gibi bu sene yine hep beraberiz. Burada e, yıldız kaymasını izlemeye geldik. Giresun'un en zirve noktalarından birinde bulunuyoruz. E, ışık kirliliğinin en az olduğu yerdeyiz şu anda. Çok güzel bir görüntü var. E, çok güzel yıldız kaymalarını seyrettik, meteor yağmurlarını seyrettik.
Işık kirliliği burada mükemmeldi. Üç tane meteor kaymasını gördüm. Çok mutlu oldum. Hayatımda ilk defa böyle bir meteor kaymasına denk geldim.
Meteor yağmurlarının olduğu bu akşam Giresun'un yüksek bir zirvesine geldik. Ee, bu yağmurları görebilmek için en güzel ortam bu ortam. Işık kirliliği açısından mükemmel.